Sanayi ile ilgileniyoruz. Malatya bir tarım şehri olduğu kadar bir e, sanayi şehri. E, sanayimiz, e, Çavuşoğlu'ndaki sanayimiz hasar gördü. Bir hayli hasarlı binalarımız var. Biz bu e, şu anda yedi yüz on dört e, adet e, dükkan ihalesi üç dört ay sonra bitecek vaziyette. Sonra ikinci etabı gitti. Gene Sanayi Bakanlığı'yla görüştük. Buraya yönelik sekiz yüz yirmi civarı yeni çeşitli ebatlarda gene dükkanlar yapılacak. Ve akabinde gene e, üçüncü etap planımız var. Onu da görüşüyoruz. Ağır hasarlı e, dükkanlarımız var. Şu anda ön talepleri alınıyor. Öncelikle ağır hasarlı e, binalar, e, yerler taşınacak. Onların tabii bir an önce yıkılması lazım. Akabinde peyderpey diğer etap e, ihale yapıldıkça taşıyacağız.